Yoksa hemen Meksika'ya geçelim.
Şu notum var. Yani Rublev notum var çünkü e, Rublev'in diskalifiye olması herhalde haftaya en gündem, hani hakikaten vuran isim, yani şeylerden, olaylardan biri oldu.
Aa güzel, yine unutuyordum. Doğru söylüyorsun.
Çünkü inanılmaz çekişmeli bir maç Bublik'le. Yani gerçekten kıran kırana bir mücadele varken bir anda üçüncü set artık maç bitmek üzere beş dörtte e, hakemle yaşadığı bir konu nedeniyle, çizgi hakemiyle, dilersen sen anlat.
Çizgi hakemi.
Yani oradan sonra aslında işler bayağı kötü geçti.
Yani evet, yani yayından önce de o pozisyonu birkaç kez e, seyrettik çünkü. Hani rally devam ederken rally'yi bölemiyor, itiraz edemediği için de topun ısrarla e, kendisinin gördüğü şekilde olduğunu iddia ediyor çizgi hakemine ve üzerine yürüyor. Yani epey bayağı bir hani daha çok hani futbolda gördüğümüz itiraz anı işte bu.
Tam olarak bunu yapıyor aslında.
Şimdi bu e, burada bunun devam, bu zaten evet iyi bir görüntü değil. Ama e, ara ara görebildiğimiz tarzda bir e, çıkış nispeten. Tekrar söylüyorum, doğru değil. Ama e, burada söylemlerinden dolayı turnuva direktörü, saha komiseri sahaya iniyorlar ve çizgi hakemini çağırıyorlar. Hani e, mazlum gibi onu da getirttiler oraya, sana ne söyledi diye. E, şimdi yani İngilizce bazı kelimeler kullandım ve kesinlikle kötü bir şey söylemedim diyor. Diğer yandan hakemin Rusça bir şeyler duydum dediği yönünde iddia söz konusu. Ve olay o kadar bu arada. Az önceki gördüğümüz kadar hemen hemen.
Evet evet yani gidip bağırıyor.
Ee, altını tekrar çiziyorum. Doğru bir işte şu doğru bir görüntü değil, iyi bir görüntü vermiyor. Bir uyarı, belki bir ceza puanı, adı her neyse verilebilir. Bence diskalifiye çok ağır bir karar. Karşı gelenler olacaktır eminim. Bence yani neler gördük de diskalifiye olmadı. En azından bunun bir standardının olmadığını düşünüyorum. Böyleyse hepsi isimden bağımsız diskalifiye.
Olmalı. Hı hı.
Yani çok ağır şurası. E, maç bitiyor dediğin gibi. En kritik an.
Tabii ki. En kritik. Ya zaten acayip kritik. Ya şöyle, şunu bence de sana şu açıdan kesinlikle katılıyorum. Bence de yani hani
Dozajı ayarladığı noktada insan ya insan tepki verir. Ben hep bu noktadayım. Yani kalkıp kafasına vursun demiyorum tabii ki de bir şey anlatmaya çalışıyor.
ya evet.
Dozajı ayarlamak önemli. Çok problemli ama diskalifiye bence ağır.
Orası öyle.
Ben bilmiyorum.
Ya ben de diskalifiyenin ağır olma, olduğunu düşünüyorum ama tabii şöyle bir detay var. Yani Rublev'in artık kendi öfkesiyle alakalı, yani biz hep konuşuyoruz, raketi kırması, kendine vurması. Bu tarz şeyleri, yani bu tarz şeyleri bu arada mesela e, Andrew Dean bir yorumunu okudum.
İsimden bağımsız ama evet.
Şunu söyledi, evet belki de hani alması doğru değildi ama kendisini bu kadar hani yargılanabilecek bir pozisyona düşürmesi sebebiyle de biraz kendisinde oturup düşünmesi gerekiyor diye.
Yüzde yüz.
Ee, yani burada tabii ki yapılan hareketin yüzde yüz doğru olmadığını söylemek lazım. Çok öfke ve çok reaksiyon, yani bir anda zaten şu an Rublev'e sorsak bunu yapmak istemez büyük ihtimalle. Ama burada asıl konu Bir kanıt tam olarak olmadan burada bir karar veriliyor oluşu.
Tabii ki. Aynen öyle.
Yani şimdi burada da hatırlarsan Serdar Sümer, hani bizim aslında bizi temsil eden, her zaman Grand Slam'lerde temsil eden hakemimizle konuştuğumuzda da o hani V A R sisteminden de bahsetmişti.
O yüzden ikna olmadım ben.
Tenise gelecek, bazı turnuvalarda oluyor ama şu anda böyle bir sistem yok. Ve e, bu arada birkaç tenisçi, Kasatkina, Fokina bu konuyla ilgili tweet de attı. Ve dediler ki yani teniste V A R sistemi gelmek zorunda. Siz burada sadece bir hakemin söylediğinden, duyduğunu düşündüğü üzerinden bir tenisçiyi diskalifiye edemezsiniz.
Katılıyorum.
İzlenir, gerçekten duyulur. Çünkü o kadar komik bir hal aldı ki insanlar videoda artık sesi açmaya çalışıyor. Yani artık hani bizim gibi seyirciler, yorumcular <laughs> ne dedi acaba?
Bir şey mi dedi, ne dedi?
Oradan işte Rusça mı, onun anlamı dediği. Halbuki bunu çok net bir şekilde hakemler izlese ve buna göre karar verse Rublev de şu anda böyle bir pozisyonda olmaz. E, o yüzden sistemsel bir sıkıntı.
Katılıyorum. Hiçbir branşta var yokken Şahin gözü vardı teniste.
E, belki de evet, evet yetmiyor.
Kaldı öyle. Şahin gözü yetmiyor şu anda. Yetmiyor yani.
Ya birazcık o yüzden şu an tenisçiler, profesyonel tenisçiler hem elektronik sistemin artık her turnuvada olmasını istiyor, hem de V A R'ın e, her sistemde, her turnuvada olmasını istiyor.
Evet.
O yüzden bu kadar kanıta dayalı olmadan böyle bir karar alınıp bir de üstüne hem prize money'sinin, yani o turnuvada kazandığı ödül parasının gitmesi, hem de aldığı puanların hepsinin elinden gidiyor olması, e, biraz buralar sanki sistemin e, çatlaklarını bize gösteriyor ama tabii ki de bu hareketi savunmadığımızı da söyleyelim.
Denge, evet. Yok.